Künefesinden içli köftesine, dönerinden tas kebabına Hatay'ın muhteşem lezzetleri başkentlilerin beğenisine sunuldu. Gelin bu lezzetleri birlikte tadalım. Bize bir anlatın balınızı.
Bakın şöyle bir göstereyim. Doğaldır, orijinaldir, kendi balımızdır. Arıları biz kendimiz yapıyoruz. Kendimiz.
Kendiniz yetiştiriyorsunuz arıları.
Evet, kendimiz yetiştiriyoruz. Bak bak şöyle ballarımıza bakın.
Bu iki bal arasındaki fark ne peki?
Bu petek bal, bu süzme bal. Bu da polen bal. En değerli balımız polen balımızdır.
En pahalısı da mı bu?
En pahalısı da budur. Bu 700 lira, bu 600 lira, bu 400 lira.
En çok tercih edilen hangisi peki?
En çok tercih edilen polen.
En pahalı olan en çok tercih edilen.
Aynen öyle. Bak şu balın özelliğine bak, güzelliğine bak. Muharrem abimizin kendisinin kendisi yapıyor. O da benim kaynım oluyor. Çıkın çıkın gelin Muharrem abimizin ballarına, buyurun. Bak. Şunun güzelliğine bak, cam gibi cam gibi.
Evet, gerçekten güzel görünüyor.
Bak. Ballara bakın. Bir de size ikram edelim.
Kolaylıklar diliyorum. Çektim tabii ki arkadaşım.
Bir yandan çalışalım, bir yandan anlatalım. Balımız Hatay Belen, Amanos Dağları'ndan. Kendi ürünümüz. Memleketimizin en endemik bitkilerinden üretilmiştir.
Organik tamamen.
Şeker hastası yiyebilir, garantili, muayyer. Hem üretiyoruz hem satıyoruz. Böyle
Ağır bir tadı yok ama güzel, hafif bir tadı var.
hafif hafif olur. Bu çiçek balı. Hatay'ın çiçek balı meşhurdur. Başka bal olmaz. Bir de kekik balı olur. O da Samandağ taraflarında olur. Ha biz çiçek üretiyoruz. Çok lezzetli bal.
Gerçekten lezzetli. Sağ olun, elinize sağlık.
Soralım size, sizin künefenizi Hatay Antakya künefesine ayrı kılan şey nedir?
Ne diyeyim size, bu bizim Antakya'nın tescilli Hatay künefesi. Öz Hatay künefesi.
İçinde neler var tam olarak, bir de ondan bahsedelim.
Peynir var, tereyağı var.
Hatay peyniri mi? Hatay tereyağı.
Hatay peyniri efendim tabii. Özelliği bu yani tescilli Hatay künefesi. Şimdi Ankara'da. Herkesi Ankara'ya bekliyoruz efendim. Bir teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.
Merhabalar, hoş geldiniz. Bu bizim Hatay'a yöresel bir ekmeğimiz. Biberli ekmek, kekik, susam, zeytinyağından yapılır, tandırda yapılır. Çok mükemmel bir tadı var. Kahvaltı için tavsiye ediyorum.
Kahvaltıda mı tüketiliyor biber?
Da tüketiliyor genelde veya ara sıcak olarak da tüketilebilir. Çok mükemmel bir tadı var.
Acı mı peki?
Hoş bir acısı var. Fazla acı değil.
Yakmıyor diyorsun.
Yakmıyor.
Çok sağ olun.
Daha yeni geldik, hiçbir şeye bakmadık.
Nerelisiniz?
Erzincanlıyız.
Ama Hatay mutfağını seviyoruz galiba geldiğimize göre.
Evet, seviyoruz. Gelmişken bakalım, gezelim istiyoruz. Daha yeni geldik.
Lezzetleri tadacak.
Evet.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Neden Hatay günlerine geldiniz?
Çünkü ben Hataylıyım. Ankara'da okuyorum. O yüzden Hatay günlerini görünce çok hoşuma gitti. Çünkü çok özlemiştim Hatay yemeklerini de ve çok az gidebiliyorum oraya. O yüzden burada biraz hasret giderdim gibi oldu. Hataylı insanlarla da konuşunca bir de hani depremzedeler gelmiş, onlara da yardımcı olmuş oluyoruz, destek olmuş oluyoruz. O yüzden çok güzel hissettirdi. Evimdeymişim gibi hissediyorum. İyi ki Hatay. <laughs>
Birden fazla lezzet var. En çok beğendiğiniz hangisi oldu? Baktınız mı tatlarına?
Tadlarına baktık. Oruk yedik. Ben favorim hep oruktur. Ve biz içli köfteye oruk deriz çünkü biz Hataylıyız. O yüzden künefe çok güzeldi. Teşekkürler. O yüzden.
Boynuzu özü.
Keçi boynuzu. Hı hı. Nasıl peki?
6 aylık, 4 aylık çocuğumuz var da 6 aylık olunca ek gıda olarak öneri duyduk.
Hı hı.
Tatmak istiyoruz.
Nasıl tadı? Beğendiniz mi?
Çok güzel.
Siz nerelisiniz?
Ankaralıyız. Kırıkkale.
Ama Hatay mutfağını da seviyorsunuz galiba.
Yani merak ettik geldik, evet.
Başka hangi tatlara baktınız peki burada?
Birazdan künefeye gideceğiz. Onun için geldik zaten de keçi boynuzunu araştırıyorduk. Onu da tattık. Güzel oldu. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, çok sağ olun. En beğendiğiniz hangisi oldu?
Peynire baktık, yoğurda baktık, salçayı beğendik. Ondan aldık bu kızımızdan. Şimdi de gidip künefe yiyeceğiz.
Siz nerelisiniz peki?
Ben Elazığlıyım.
Hı hı. Ama Hatay mutfağını da seviyorsunuz herhalde.
Yani illaki severiz. Biz Alanya'dayız. Biz Alanyalıyız. Biz Ankaralı değiliz.
Ama Hatay lezzetleri için mi geldiniz buraya?
Alanya'da Hataylı çok. Orada da var böyle şeyler yapıyorlar Hataylılar. Benim tanıdıklarım da var. Peyniri meyniri oradan alıyoruz zaten de. Hatay'ı da duyunca bir dedik buraya uğrayalım.
Kaçırmayalım burayı da.
He, yani biz yani kızımız burada da biz onun yanına geldik. İşte yani beğendik.
Lezzetleri tadıyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Nedir bu katmer? Doğru mu? Katmer. Gaziantep katmeri. Peki sizin Gaziantep katmerini böyle farklı kılan şey nedir?
Hamurunun çok ince olması, un, su, tuz girmesi. Bir de bunu çarşaf gibi havada sallayarak açmamız.
Tamamen doğal organik Hatay yağları bunlar. Hataylı depremzedelerimizin yaptığı yağlar. Mükemmel. Hatay denilince burası.
Size yağlarınızı tanıtmak için buraya geldim.
Aynen öyle.
Hatay'ın meşhur sıkma peynirini tadıyoruz şu anda.
Tadına bakacaksın. Nasıl, beğendin mi tadını?
Güzel, tuzlu değil.
Çok güzel. Yarışmada birinci geldi.
Gerçekten güzel bir peynir.
Siz de bakmak ister misiniz tadına?
Bakın arkadaşım, en meşhur peyniriniz hangisi? Bana onu...
En meşhur peynirim şu işte bak, künefeli olan. Aynen, biraz önce tadına baktın.
Künefenin içine bu mu konuluyor?
Künefenin içine de koyabilirsin, kahvaltıda da tüketebilirsin.
Hı hı.
Eritip üstüne yumurta da kırabilirsin.
Güzel. Peki başka hangi peynirler var?
O sana kalmış.
Bize şöyle bir tanıtsanız.
Tercih sende. Bizde çeşit bol. Baharatlı peynirler var, çörek otlu var. Pişmiş sütten köy peyniri var, tulum peynirlerimiz var. Bütün çeşitler var. Deri tulumumuz var özellikle bak, deriye basılan peynir harikadır.
Hı hı. Ama en meşhuru sıkma peynir diyorsun.
En meşhur Hatay'a ait olan Belen'den geliyor. En meşhuru budur.
Ben de şöyle gelsem yanınıza.
Künefe gayet güzel. Biz Hatay künefesini yemeye geldik.
Hı hı.
Peyniri tuzsuz. Yani beğendik biz.
Hatay'ın kendi peyniri kendi tereyağıymış. Beyefendi öyle söyledi ama.
Herhalde onu biz bilemiyoruz ama damak tadımıza uygun.
Siz nerelisiniz?
Seyfettin Mercan.
Nerelisiniz siz?
Ankaralıyım.
Ankaralısınız ama Hatay mutfağını seviyor muyuz?
Seviyoruz. Hatay'a da gittik. Depremden önce gördük. Hatay çok güzel bir ildi. Maalesef depremde yerle bir oldu. Çok üzgünüz. İnşallah tekrar ayağa kalkar.
İnşallah. Peki Hatay'ın başka sevdiğiniz lezzetleri neler?
Yeni geldik. İlk künefeyi alıyoruz. Diğer ürünlerinden ihtiyacımız olanları almaya çalışacağız.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Hangi tatlara baktınız?
Şeyli biberli ekmeğe baktım.
Nasıldı tadı?
İyiydi. Fazla acı değildi yani, yakmadı beni.
Çok acı sevmiyoruz galiba.
Yo, acı seviyorum da fazla acı değildi ama.
Hı hı. Başka hangi lezzetlere bak?
Daha yeni girdim, bakıyorum.
Seviyorsunuz galiba Hatay mutfağını.
Evet, ben de zaten Malatyalıyım. O civarın şey,
Hı hı. O yörenin insanıyız diyorsunuz. <laughs> Peki, teşekkür ederim.
kolay gelsin.
Anlatır mısınız Antakya dövme sucuğunu diğer sucuklardan farklı kılan şey ne?
Diğer sucuklardan farklı kılan şey bu. Zırhla dövülür. Çok ince yapılır. Hiçbir işlem görmez. Fırına girmez, ısıl işlem görmez yani. Baharat ve ettir. Başka hiçbir şey yoktur. Doğal bağırsaktır. El basımıdır. Yani bu o yüzden çok böyle büyüktür. Kasap hiç fabrikasyon değildir bu. O yüzden özelliği budur.
El üretimi orijinal sucuk.
Orijinal sucuktur efendim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Özel sıcak sıcak çekiyoruz tahinleri. Sıcak sıcak.
Daha çok kahvaltıda mı tüketilir peki? Tahin.
Tahin her şeyde, pidesi bile yapılır.
Tahin pidesi.
Tahinli pide nefis olur, bir gün denemenizi tavsiye ederim. Yani ben küçükken o lezzetle büyüdüm, hala aklımdadır, hala ağzımdadır. Mesela Hatay'ın meşhur kabak tatlısı vardır. O kabak tatlısını ufak ufak dilimleyin, üstüne tahin dökün, bir de kırılmış ceviz koyun. O muhteşem tadı kolay kolay yakalayamazsınız bir yerde.
Sevdiğiniz bir tatlı galiba. Çok güzel anlattınız.
Ben tatlıyla aram fazla yoktur ama güzel olan her şeyi severim. O ayrı bir güzel. Hani kalkıp da iki dilim, üç dilim falan yemem. Şu kadar parça parça 2-3 tane yedim mi o tat bana bayağı gider. Keyfini çıkarırım ben yediklerimin.
Şimdi ben ne görüyorum? Kızılcık özü, yaban mersini özü, karadut özü.
Karadut özümüz var en meşhur.
En meşhurunuz hangisi?
Karadut özüdür. Bizim ana ürünümüz odur zaten. Ağız yarasına, kansızlığa, bağışıklığa birebirdir karadut özü. Bu zaten Hatay'ın belenidir. Meşhurdur orada da.
Hatay karadutu mu?
Tabii Hatay karadut. Kızılcık özümüz var. Enfeksiyona çok iyi gelir. Bizimki daha çok doğal ürünler, insanları iyileştirmeye yönelik ürünlerdir.
Hastalıklara birebir diyorsunuz.
Nane pekmezimiz var. Gribe, soğuk algınlığına çok iyi gelir. Kozalak özümüz var. Sigara içenlere öneriyoruz özellikle. Astıma, bronşita, öksürüğe. Taze tahin çekiyoruz. Makinamız var orada. Belen susamı.
Kendiniz burada çekiyorsunuz.
Tabii burada çekiyoruz. Belen susamında. Yani ürünlerimiz keçi boynuzu özümüz var. Doğal nar eşkimiz var. Odun ateşinde kaynatılmış. Bu kadar. Damla sakızımız var. Süt reçelimiz var.
Ama hepsini kendiniz üretiyorsunuz. Hepsi gerçek diyorsunuz.
Köylümüzün üretimidir. Hatay Belen'in. Tanıyanlar bilir zaten.
Bu yüzden meşhur bizim ürünlerimiz.
Meşhur. Bekleriz herkesi fuara. Pazar gününe kadar buradayız. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Harbiye dürümün en büyük özelliği pişmiş domates ve biberidir zaten şu şekilde.
Domates ve biber olmazsa olmaz.
Tabii ki közlenmiş olmak zorunda. Şöyle soğanını da koyarız. Bol sumak girer içine.
Kaç dakika peki pişme süresi bu kebabın?
7 dakika. Şu şekilde ek lavaşı soslu ve kızarır. Şu şekilde.
Çift lavaş yapıyorsunuz.
Tek lavaş.
Tek lavaş bu.
Şu şekilde kızarmış lavaşıyla beraber pişmiş domatesi biberi. Zaten kesinlikle öyledir.
Lezzetli görünüyor.
%100 dana kaburgadır zaten etimiz.
Peki ustam, sizin bu kebabınızı diğer kebaplardan ayrı kılan şey ne? Bize biraz da ondan bahsedin.
Ya birincisi hayvan, yani eti. Eti çok önemli bunun. İkincisi dediğim gibi hani içerideki pişmiş domatesi biberi, lavaşın sosundaki baharatları. Her şey çok farklı. Yani Adana'dan ya da diğer Urfa'dan falan çok farklı bir lezzettir bu. Yani herkese tavsiye ediyorum. Herkesi bekliyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sizin çiğ köftenizi farklı kılan şey nedir?
Farklı kılan isotu, baharatı ve Urfalı olmamız.
Peki bunu ne kadar yoğurmak gerekiyor?
Ya bir saat, 1,5 saatimizi alıyor. Az az yoğuruyoruz. Çünkü yoruluyoruz. Durmadan yoğuruyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nedir bunlar tam olarak? Pestilin yapılışı nedir? Bize bir anlatır mısın?
Tut pekmezidir. Ham maddesi tut pekmezi. Başka bir şey yok. Ceviz. Serip kuruturuz, bu hale gelir. Öyle açtığımız gibi. Cevizdir, pekmezdir. Başka hiçbir şey yoktur. Şeker, glikoz yok. Sadece pekmezin kendisidir. Şöyle tadına bakmak ister miydiniz? Az bir şey.
Tadalım biz de. Teşekkür ederim. Ben ilk kez yiyeceğim. Bu ne dedik?
Evet.
Kömbe. Yok, pestil.
Bu pestil.
Pestil pardon.
Bir de bunun keçi boynuzu var.
Bakıyorum.
Şundan olan. Bunun meyvesini Mersin'den alırız. Yaşkene bunu yaparız. Şöyle özündendir bu. Şu özüdür. Bundan yaparız. Yani gördüğünüz gibi ürünlerimiz kaliteli. Birinci sınıf ürün satıyoruz. Şöyle ekşi erik de vardır. Yaşlılarımızın sevdiği şeker hastalarının ilacıdır.
Pestilin tadı bayağı hafif.
Yani saf pekmez şundandır bak.
Gerçekten
Şöyle göstereyim, şu kavanozdaki var ya, ondandır. Saf pekmezdir yani, kendimiz yapıyoruz. Ha büyük yerde yapıyoruz ama fabrikasyon değil, gene el imalatıyla yapıyoruz yani.
güzel.
Hatay kömbesini meşhur kılan şey ne?
Hatay kömbemizi meşhur kılan şey ne? Kendi baharatı, 7 çeşit baharatı.
Bir tatlı mı tuzlu mu onu da bir anlatın.
Şekerli, kahke türünde. Kendi yöresel, cevizli, hurmalı, sade olmak üzere.
Hatay'ın meşhur lezzeti.
Hatay meşhur lezzeti. Evet, kendi yöresel peynirlerimiz, lavaş peynirimiz, dil peynirimiz.
Teşekkür ederiz. Neyin tadına baktınız, ne yediniz?
Şimdi babam neydi? Tava kebabı, tepsi. Ha, tepsi kebabı yedi.
Tepsi kebabı, evet.
Ben döner yedim. Adana yedik, kağıt kebabı yedik. Hepsi mükemmeldi. Biz Hataylı değiliz ama Hatay lezzetlerini çok seviyoruz. Ankara'ya da gelmişken gelip tadına bakmak istedik. Hepsi çok iyiydi.
Başka neyin tadına baktınız peki fuarda?
İçli köfte yedik ama henüz diğer tarafları gezme fırsatı bulamadık.
Künefe yemediniz mi henüz?
Yiyeceğiz yemekten sonra.
Önce yemek sonra tat.
Aynen.
Ama beğendiniz kebapları.
Birazdan çok beğendik. Ellerine sağlık. Buradan tüm Hatay'a da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarım bir an önce yaralarını sararlar.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.